Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün uzun bir aradan sonra Bloody Europe 2 oynayacağız. Bloody Europe 2'de bugün bir orta çağ senaryosuna bakacağız. Artık modern dünya senaryolarından sıkıldım. Bu yüzden değişiklik olması amacıyla 4. Haç Seferi'ne bakacağız. 4. Haç Seferi'nde Selçuklu ile oynayacağız. Anadolu Selçuklu ile mi oynasak bilemedim. İlk başta aklıma o geldiği için bunu Selçuklu ile oynamak daha mantıklı. Ben çok düşünmeden direkt Selçuklu ile oynayalım diye düşündüm. Başka bir ülkeyle de oynayabilirdik yani. İznik var burada. Bir sürü İznik İmparatorluğu var. 4. Haç Seferi'nde biliyorsunuz ki Doğu Roma İmparatorluğu dağılıyor. Burada İznik İmparatorluğu, bu işte Latin İmparatorluğu gibi devletler kuruluyor. Teselya Krallığı vesaire. Epir Krallığı. Burada Bulgaristan var. Burada da Kumanlar diye bir tehdit var. Neyse biz Selçuklu ile oynayalım. Hazırsanız başlayalım Selçuklu ile. Bakalım başımıza neler gelecek. Burada gördüğünüz gibi Selçuklu'nun başkenti Konya değil. Demin gösterdim zaten. Akşehir olarak geçiyor burada. Evet. Orta Çağ senaryolarında herhangi bir boost gibi bir şeyimiz yok. Yani bir event neticesinde teknoloji gelmiyor. Görürsünüz birazdan. Sadece 2. Dünya Savaşı'na var diye biliyorum bir de. Bu event, ilk turdaki event neticesinde gelen teknoloji puanları. Bunun dışında başka bir senaryoda yok. Evet, 8 oraya. 22 puan kaldı. 10 tanesini buraya verelim. Vergi geliri artsın. 2 buraya, 2 buraya. 8. Tamam, 5 tane kaldı. Geri kalan 5'ini de ekonomi büyümesine verirsek Selçuklu ile çok güzel büyürüz. Bakalım tek videoda Selçuklu ile neler yapabileceğiz. Selçuklu ile kurulabilen iki devlet var. Birincisi Roma İmparatorluğu. Adından kaynaklı olsa gerek eklediklerini düşünüyorum. Çünkü Rum, Roma, yani hani Rum ismi Roma'dan geldiği için eklemişlerdir muhtemelen. Çünkü Roma İmparatorluğu ile Selçukluların çok da bir alakası yok. Onun dışında Selçuklu İmparatorluğu aha da bu şekilde çok fazla büyük bir imparatorluk. Evet. En geniş sınırları olsa gerek Selçukluların geniş sınırlarını kurmamız gerekiyor. Yani kurulabilen devletler bu şekilde. Tabii biz bugün bir devlet kurmayacağız. Öncesinde bu 750 askeri bir dağıtalım.
İlk seferimiz neresi olacak şimdi? Öncesinde bir tur geçelim. Bakalım ilk seferimizin nereye olacağına bir karar veririz. Birkaç tur geçelim. İlişkilerimize, dış ilişkilerimize bakarak. Aslında dış ilişkilere bakmadan aklımda bir kısım var. Mengücek Beyliği'nin son kalan kalıntısı Divriği'yi ortadan kaldırarak sonra oradan Erzurum ve Harput illerini ele geçirerek şurada gördüğünüz sınırımla bağlantı kurmak istiyorum. Yani sınır bütünlüğü sağlamak gibi bir düşüncem var. İlk hedefimiz bu olacak. Ardından da başka hedefler için mesela örneğin Haçlıları ya da Klikyalıları ortadan kaldırabiliriz. Klikyalılardan sonra Haçlılar diyerekten. Bakalım Haçlılar ittifak halindeler mi? Değiller. Gördüğünüz gibi hepsi ayrı devletler olarak geçiyor. Hepsiyle de ilişkimiz iyi ya. Hepsi de bize olumlu bakıyor. Çok ilginç. Klikya da bize olumlu bakıyor. Doğuda bir tek İznik İmparatorluğu bize çok iyi bakmıyor. O da normaldir. Evet. Bakalım. İsterseniz bunu bir seri yapabilirim diyeceğim ama çok da seri yapmak gibi bir düşüncem yok. Yani izleneceğini <laughs> düşünmüyorum. O yüzden seri yapmayacağım. Tek bölümlük eğlenceli bir oynanış olsun. Evet, 73.000 paramız var ama bizim için önemli olan altın, yani demir. Altınımız değil, demirimiz daha önemli. Evet, şimdi Klikya'ya değil de öncesinde bir ısınma seferi olarak şöyle, acaba 750 askeri hiç mi dağıtmasaydık diye düşünüyorum şu anda. Ama merak etmeyin, bir şekilde nüfus buluruz, bir şekilde asker basarız diye düşünüyorum. Hani Plus senaryoları dışında nüfus şeyi yok, onu söyleyeyim. Nüfuslar öyle bol keseden verilmiyor yani. Asker basamıyorsunuz bol keseden. Çok mümkün değil. Ki bu da aslında daha dengeli yapıyor oyunu. Onu da söyleyeyim. Bence daha mantıklı yani. Modern World Plus'ta oynamak daha da zorlaştırır işi. Nüfuslar ve şeyler buff'lı olduğu için. Şimdi dört köşeden kuşattık orayı biz. Evet. Artık ver bakayım sen bize burayı. Tamamdır. Mengücekli Beyliği'ne son verdik. Divriği diye geçiyor da bakmayın siz Divriği diye geçtiğine. Evet, hazır gelmişken nereye sefer düzenlesek? Şimdi burada bizim sınırımız var. Harput'u alsak mı? Harput bize çok iyi bakmıyor açıkçası. Halife de bize çok iyi bakmıyor. Gördüğünüz gibi Abbasi halifesi de bize çok olumlu gözle bakmıyor. O yüzden halifeyle de bir ilişki geliştirmeye çalışalım. Derken Klikyalılar ile ilişkimiz düşmüş. Galiba Divriği ile iyi ilişkileri vardı kendilerinin.
Bu Trabzonlular kuzeyde bize birazcık sıkıntı olabilirler. Onun dışında çok da bir sıkıntı yaratabilecek bir devlet göremiyorum bana karşı. Şöyle şuraya da bir 200 asker basalım da ne olur ne olmaz. Ben kime savaş ilan ettim demin? Yanlışlıkla Kilikya'ya mı savaş ilan ettim ben şimdi? Hay ben böyle işin. Neyse, Kilikya'ya savaş ilan ettiysek çok da zorlanmayız diye umut ediyorum. Çok da fazla hazırlık yapmadan girdik ama pek bir şey yapamazlar. Oyunun başındayız çünkü. Şimdi görürsünüz. Kim kime meydan okuyor. Göreceğiz bakalım şimdi. Derken onlar tabii daha fazla işgal yapacak ama yaptıkları işgaller çok da bir işe yaramayacak. Şimdi görürsünüz. Muhtemelen ben bir şekilde püskürteceğim onları. Daha fazla asker basamıyorum çünkü kaynağım bitti. Evet. Ama sıkıntı yok. Bence sıkıntı olmayacaktır. İşte bu. İşte bu kadar diyeceğim de bitmedi daha. Ama olsun. En azından başkentlerini aldık. Şu anlık kolay gidiyor yani. Şu anlık. Şu iki şehrini daha alırsak, önemli şehirlerini daha alırsak düşecektir. Ama buradan da asker basamıyoruz. Bunu unutmayalım. Yani asker basabilseydik şu an çok kolay olmuştu bu iş ama yapacak bir şey yok. Evet, artık orayı da hallettik o işgal yerini kurtararak. Adana ve çevresini de aldık. Hatay'ı da aldık. Harika. Burası kimin? Antakya'nın mı burası? Evet, Antakya'nın. Abi aynı kırmızılıkta ya. Çok karıştı yani. Turuncu ile kırmızıyı karıştırdım. Neyse. Evet, devam edelim. Ama askerlerimizin birleşmesi lazım. Sen şuraya git. Sen de şununla birleşirsin. Ya da birleşmesen de olur. Çünkü o kadar da güçsüz bir kuvvet değil oradaki. 500'lük bir asker var orada. Konya'ya girdiler. Daha doğrusu Akşehir'e girdiler. Konya'ya da girmişlerdi. Sıkıntı yok. Başkentimiz düştü. Ancak bu bizim için bir son değil, teslim olma değil. Başkent düşebilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yanlışlıkla Kilikya Savaşı'na girdik gördüğünüz gibi. Evet. Ama göreceksiniz ki bu savaşın sonucunda Sonucu yine zaferle sonuçlanacak bizim için. İyi olacak bir şekilde, iyi bir şekilde sonuçlanacak ama evet, biraz uzun sürecek belli ki. Yani büyük oranda zarar verebilir. Yani hem artıları olduğu gibi eksileri de olacak. Bu kadar erken dönemde büyük bir savaşa girmenin hem yararı hem zararı olur. Ama bitti yani. Genel olarak bitti. Koskoca Kilikya'yı oyunun başında eledik gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Hoş oldu. Ben önce küçük devletler almayı düşünüyordum aslında ancak 140 tamam mı? 340 oraya gidebilir. Oraya giderse önlem almış oluruz. Tüm askerler orada şu an. Orayı almayı bekliyorum. Hadi bakalım alabilecek miyim? Ve geçmiş olsun derken geçmiş olmadı. Yani bitmedi savaş. İlla tüm topraklarını işgal edeceğim. Ancak elinde askeri gücü kalmadı. Onu fark ettiniz mi? Şu anda işgal ettiği bölgelerdeki askerleri bile ne yapacağını bilemiyor. Ve devlet çöktü hocam. Devletlerini yıkıyoruz şu anda. Kilikyalı Ermeni Krallığı'nı yıkıyoruz. Büyük bir fetihe imza atacağız. Evet. Artık Akdeniz'in büyük bir kısmını Selçuklu hakimiyetinde olacak. Anadolu'daki Akdeniz sınırları. Koskoca Akdeniz'i almak gibi bir niyetim yok. O kadar da değil. Şimdi Akşehir'e çekelim tüm askerlerimizi ve Akşehir'e bir kaç yatırım yapalım. Koskoca başkent abi, o kadar paramız var madem. İkmal kampı falan inşa edelim de. Neyse şuraya da gel, sen de gel. Başka kim kaldı? Başka sen kaldın, sen de gel. Evet, şöyle bir barış anlaşması imzalayalım. Önce Divri ile bir barış anlaşması imzalayalım. Çünkü ilk saldırdığımız Divri'ydi. Evet, Divri'yi aldık. Anlaşmamız neticesinde bu iki toprak artık bizimdir. Harika. Ve yıllardır bizi arkamızdan vurmuş olan, yıllardır bizi arkamızdan vuran Kilikya Ermeni Krallığı'nı da ortadan kaldırmış olduk. Tamamını alsam mı? Asimilasyon yapabilir miyim? Yaparım ya. Sıkıntı olmaz. Herhalde. Bilmiyorum ama iyi oldu. Yani istemiyordum böyle bir savaşı direkt başta ama erkenden büyük bir devletin fişini çekmiş olduk. Ve büyük bir devleti ortadan kaldırmış olduk daha doğrusu. Bu da gücümüze güç katmış oldu. En azından tehlikeli rakiplerimizden birini eledik.
Aslında tehlikeli değildi de arkamızdan vurma riski vardı o yüzden. O konuda biraz sıkıntılıydık. O konu biraz sıkıntılıydı. Bu arada gördüğünüz gibi veba çıkmış. Hastalık her yeri kavuruyor. İsveç'te de çıkmış bir hastalık. İsveç'te de yine aynısı mı? Başka bir hastalık mı? Büyük ihtimal başka bir hastalıktır. Bakalım İsveç'te de ne olmuş? Evet, İsveç'te de böyle bir hastalık var. Tabii bu kısım bizi alakadar ediyor. Devam edelim. Evet. Güzel bir zafer aldık. Güzel iki zafer alarak topraklarımızı genişlettik. Prestijimizi arttırdık. Devletimiz giderek güçleniyor. Aslında bu dönemler Anadolu Selçuklu Devleti'nin zaten en parlak olduğu dönemler. Ama sonradan bir terslik olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Araştıranlar biliyordur yani. Güzel bir limanı da var. Antalya limanı mı orası? Burası ne? Antalya mı oluyor? Alanya. Evet, hatta Alaaddin Keykubat'ın isminden geliyor Alanya. Doğru. Evet, oranın da asimilasyonunu başlattık. Devam edelim asimilasyonları başlatmaya. 251 bin paramız var lakin teknoloji puanlarımız çok az olduğu için çok da bir şey çok da bir şey olmuyor. Evet, İznik İmparatorluğu'yla ilişkilerimizi biraz fazla geliştirmişiz sanki. Ama bu durum iyi bir şey. İznik İmparatorluğu'yla ilişkilerimizi geliştirdik. Şimdilik batı sınırımızı garantiye aldık. Kuzey sınırımız biraz sıkıntıda. Ve güneyde Eyyubiler gibi bir tehdit var. Gördüğünüz gibi Eyyubiler bize sövmüş. Yani çok ilerleyen dönemlerde Eyyubilerle bir savaşa girebiliriz. Kıbrıs. Abi Eyyubiler niye bana sövüyor? Hı? Neden bana sövdünüz ki? Yani şimdi niye yani? Orasını anlamadım. Benimle ne derdiniz var? Ben burada Anadolu, burada Kilikyalılara karşı savaş veriyordum yani. Burada cihat yapıyordum ben. Sen Mısır'dan niye bana hakaret ediyorsun ki? Ben barışçıl olmaya çalışıyorum. Yani barışçıl derken kısmi barışçıl. Daha çok batıya ilerlemeye gibi bir niyetim vardı ama sağ olasın Eyyubi hükümdarı beni çok sevdiği için Mısır'a çağırıyorlar beni. Mısır'a davet ediyorlar kendileri. Bu daveti tabii ki de karşılıksız bırakamam. Cevapsız bırakamam. Madem beni bu kadar düşünüyorlar, geliriz. Bir gün Mısır'a da geliriz. Evet, asimilasyonlar biraz uzun sürecek gibi. Zaten bu oyunda asimilasyonların uzun sürmesi normal çünkü eyaletler fazla hocam. Yani bu kadar eyaletli bir devleti aldınız mesela, atıyorum Kilikya Ermeni Krallığı gibi bir devleti aldınız. Gördüğünüz gibi kaç eyaleti var. Uzun sürüyor yani asimilasyon işlemlerini yapmak. Hele daha büyük devletleri aldığınız zaman asimilasyonlar çok daha uzun sürer. Yani 20-30 eyaletli devletler alırsanız uzadıkça uzuyor o iş. Gerçekten. Daha da eski tarihlerde birçok senaryo var. Onları da isterseniz ilerleyen dönemlerde size göstereyim. İşte Roma'nın bölünmesi gibi dönemlerde senaryolar var. Merak edenler bakabilir. Ben de bir videosunu çekeceğim o Roma'nın bölünmesinde. Ne bileyim, bir Roma ile oynayabiliriz. Batı Roma veya Doğu Roma ile ya da Hunlarla falan o dönemlerde. Bilmiyorum. Karar vermedim. İlerleyen zamanlarda bakarız. Zaten yaz geliyor. Yaz tatilinde bolca video ile karşılaşırsınız efendim. Yaz tatilinde bolca video atarak eğlenceli dönemler geçireceğimize inanıyorum. Bakalım. İleride görürüz ne olacağını. Evet. 18. sıradayım Anadolu Selçuklu Devleti olarak. 150 bir saniye. Ha teknoloji değil de diplomasi puanı yetmiyor buraları asimile etmek için. Evet, bizim bir diplomasi puanı kıtlığımız var. Şu an fark ettiyseniz. Niye böyle bir diplomasi puanı kıtlığı çekiyoruz? Bunun çözümü nedir? Nedir mi? Beklemek. Evet, diplomasi puanlarını hiç harcamadan birkaç tur beklerseniz o diplomasi puanı bolluğunu bol oluyor. Bol bol geliyor diplomasi puanı. Bir de o sürede hiç kimseyle, hiçbir devletle ilişki geliştirmiyor olmanız lazım. Bir de saldırmazlık paktı falan da kurmuyor olmanız lazım. O şekilde normale döner diplomasi bug'ı. Yani diplomasi bug'ı demişim, diplomasi şeyi, puanları.
Evet. Asimilasyonları da bitirdik. Güzel bir zafer elde ettik bence. Ama daha henüz bitti mi? Bitmedi. Videonun son dakikalarında son bir savaş yapmadan olmaz. Normalde ben buraları alacaktım. Harput civarlarını alacaktım ama istikamet kaydı hocam. Yani yönümüzü şaşırmışız diyelim. <laughs> Yönümüzü şaşırdık ve Kilikya'ya saldırdık. Adana ve çevresini aldık. Buraları almamız da aslında, oraları almamız da aslında güzel oldu. Bu sayede yıllardır istediğimiz şeye sahip olduk. Ya da şöyle, eğer istiyorsanız ki mesela atıyorum benim diplomasi puanlarım artsın. Diplomasi puanı kıtlığı çekiyorsanız bu orijinal oyunda da işe yarar. Bu modda da işe yarar. Araştırma yapın hocam. Bakın gördüğünüz gibi 500 bine yakın bir para var. Altınımız var. Bu altında bir araştırma yapacağız. Orta Çağ senaryoları normal oyun gibi yani. Normal oyun ama savaş mekanikleri yine cephe savaşı mantığında ilerlediği için yine Bloody Europe 2'de olduğunuzu hissediyorsunuz. Yine farklılığı hissediyorsunuz yani. Normal oyundan bir tık farklı oluyor. Ama öyle 1.0'larda teknolojiniz olmuyor. 1.0'ın üzerinde olmuyor. Genel olarak 0.45'e sabitlemişler bunu. Diğer şeylerde de, senaryolarda da eğer oynarsanız görürsünüz. Orada Harput'a da aynı anda savaş açmam. Arka arkaya savaşlar. Bana ne, orayı işgal edersen et. Bana ne, bana mı şey yazacak? Sen zaten alacağım ben şimdi. İstersen işgal et, istersen etme. Ben bilmem. Bu senin kararın. Evet, Harput ve Erzurum'u da alalım ve evet, Erzurum'u aldık ama Harput hala tek toprağa kalmasına rağmen şey olmadı. Ne derler ona? Kapitüle olmadı. Alalım bakalım başkentine de, neyin bir senin bu başkentin? Ne kıymetli bir başkentin varmış. Hayda. 235 mi? Giremedik hocam. Başkentine giremedik yalnız. Beni şaşırttın ha. Gerçekten şaşırdım şu an başkentine giremememize. Az önce şaşırdım ama şimdi girdik tabii ki de, gördüğünüz gibi bu kadar askerle dört bir yandan sararsak çok rahat bir şekilde gireriz. Evet. Şimdi başkente dönün. Aslında şu başkenti de Konya yapacağım. Konya'yı geliştirip Konya yapmak lazım.
Evet. Çünkü Akşehir ne ya? Niye öyle bir hata yapmışlar acaba? Selçuklu'nun başkenti yıkılana kadar Konya'ydı. Sonradan Sivas oldu vesaire vesaire, biliyorsunuzdur belki. Yani Sivas olduğunu bilmiyorsunuzdur da. İlk kurulduğu zaman İznik'ti. Sonra Konya'ydı. Ardından da Sivas. 3 tane başkenti var Anadolu Selçuklu Devleti'nin. Büyük Selçuklu'yu kastetmiyorum. Anadolu Selçuklu'yu diyorum. Evet, bu tarih bilgilerinden sonra da artık videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Asimilasyonları da başlatarak. İsterseniz devam edebilirim. Hani güzel bir oynanış olur, güzel bir seri olur. İsteğinize bağlı yorumlarda belirtebilirsiniz. Devam et derseniz tabii ki de. Modern dünyadan sıkıldığım için böyle değişik bir farklı bir dönemde senaryo, farklı bir dönem senaryosunu oynamak istedim. Orta Çağ döneminde bir senaryo oynamak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada başkenti de güzel yapmıştık. Ve evet, yeni teknoloji puanı geldiği için gördüğünüz gibi yeni teknoloji puanları geldi. 5 tane. Hızlı bir şekilde ekonomimiz artsın abi. Ekonomi büyümesine veriyorum. Şimdi şuradan araştırmayı kapatıyorum. 200 bin araştırma yapmışız. Buraya da bir, evet, buralara bir yeni şeyler inşa ettik. Şimdi Konya. Evet. Konya. Buraları da yapmadan olmaz yani. Biliyorsunuz olmaz. Yapmamız gerekiyor illa. Konya, Konya. Neyse, evet, Konya'yı da inşaatlarımızı yaparak. Bu arada bu şeyler önceki serilerde de dediğim gibi bu binalar gerçekten çok daha etki ediyor. Çok daha fazla etki ediyor oyuna. Onu tekrardan söyleyeyim. Gerçekten etkilerini bir bayağı arttırmışlar yani. Kalelerin, kulelerin, ondan sonra çiftliklerindir, kütüphanelerindir, atölyelerindir. Hepsinin önemini arttırmışlar. Cephanelik inşa etmek bile size çok şey katıyor artık. Çok şey kazandırıyor. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelelim yavaştan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun bir süre böyle Age of History videosu çekmeyince böyle oluyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.